Kimler geldi, kimler geçti, İnşallah daha kimler kimler gelecek programımıza diyoruz ve alkışlarla Vedat Başaran'ı aramıza alıyoruz. Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın Pınar Hanım. Günaydın.
Buyurunuz lütfen, şöyle oturalım. Ay biraz sabah sabah kahvaltı sofrasında. Şimdi biraz kahvaltı sofrasına tabii yönelik de başlayalım isterseniz.
Evet.
Neler yapılabilir acaba şöyle güzel güzel. Oradan da artık bu müthiş mutfağı biraz daha irdelemeye başlayalım.
Evet.
Şimdi mübadele diyoruz.
Hı hı.
Bu hafta içinde zaten bir buluşma gerçekleşti değil mi?
Evet.
Biraz o buluşmadan da lütfen bize bahsedin.
Evet. Evet.
Ondan sonra da hadi başlayalım Girit mutfağı konuşmaya.
Başlayalım. Mübadele tabii dünyada tarihte ilk defa yapılan bir olgu ve bunu da yaşayan Yunanlar ve Türkler oldu.
Hı hı.
Geçtiğimiz ay tabii ki 30-31 Ocak'ta 1923 yılında yapıldığı için bu antlaşma.
Hı hı.
Bunun bir tekrardan her sene aslında mübadil çocukları ve belki hayatta yaşayan birkaç mübadil her sene bugünleri hem Yunan tarafında hem Türk tarafında yaşıyorlar. Bizler de Yemek Sanatları Merkezi'nde böyle bir uygulamayı konusunda uzman Nedim Atilla'nın hazırladığı bir programla mübadil ve mübadil sırasında ortaya çıkan yemekleri işlemek arzumuz vardı. Ve bunu geçen hafta bitirebildik ama biliyorsunuz İstanbul'da müthiş bir kış yaşandı.
Ya çok evet kötü bir zamana geldi.
Erteleye erteleye biz bunu gününde yapamadık. Gününde yapmak nasip olmadı. Fakat gene daha sonraki günlerde yaptık. Şükür ki bugün İstanbul sabahı güneşli, mutlu, huzurlu bir havada bugün.
Evet.
Ve zannediyorum kahvaltılarda daha keyifli olacak bu sabah.
Evet. Evet. Biraz da güneşin enerjisiyle daha da güzel olacaktır.
Aynen, aynen, aynen. Ben aslında bir muhacirim. Muhacir, mübadil gibi kelimeler, göçmen gibi kelimeler bu Türklerin kökeninde çok var olan değerler aslında baktığınızda.
Hı hı.
Hep bunları sorgularken yaş ilerledikçe bu göçmenin, muhacirin, mübadilin ne olduğu ortaya çıkıyor. Türkler tabii ki çok uzun dönem önce aslında Balkanlardan, Kafkaslardan, Kırımlardan, 1700'lü yıllardan geriye dönerken çok enteresan. 1699 yılında Girit adası Türklerin tamamen kontrolüne geçen bir ada. Fakat Girit öyle bir kader ki içinde Roma öncesi, Roma, Emevi yani Venedikler, Osmanlılar inanılmaz bir dönüşüm olan bir ada. Stratejik olarak da baktığınız zaman her tarafa da yakın. Yani hem Afrika kıtasına hem Anadolu'ya hem Avrupa'ya aynı mesafede. Fakat çok önemli bir noktada. Çünkü Akdeniz'in bütün bu gemi ticaretini elinde bulunduran bir noktada.
Dolayısıyla Girit Adası aslında bir ölümsüz ada olarak tanımlanıyor bakıldığında.
Hı hı.
Çok da enteresan. Bu kadar çok işgal edilmesine rağmen, insan değişimi olmasına rağmen Girit her zaman kendi kültürünü oradaki yaşayan insanların üzerine yüklemiştir bakıldığında.
Hı hı.
Araştırmacıların anlattığı bilgilere göre baktığımızda oradan Türkiye'ye göçen göçmenlerin çoğunun da Türkçeyi bilmediklerini söylüyorlar. O kadar ki, çünkü adada oradaki hanımlarla evlendirilen Türkler bir şekilde hanımların kontrolünde büyüyen çocukların tekrardan Rumca öğrenmesi ve Türkçeyi bile bilmeden Türkiye'ye geldiklerini gösteriyor.
Hı hı.
Mübadil tabii anılarına baktığımız zaman müthiş acılar, öyküler var burada.
Evet.
Bunun tabii üstüne gittiğiniz zaman o acıların içinde de mutlaka müthiş kültürler de var.
Evet.
İster istemez bu acılarla beraber bu kültürler de değişime uğruyor. Bu değişimin içinde esas önemli olan tabii ki yemek kültürlerinin birbirine doğru hareket etmesi. Ana kıtadan, yani Türkiye'den adaya, adadan Türkiye'ye gelen kültürlerin hareket etmesi son derece önemli. Ama Giritlerin mutfak kültürüne baktığımız zaman aslında Girit dünyada en son belki deforme olacak veya dejenere olacak kültürlerden biri. Çünkü Girit'in kendi yapısına baktığımız zaman beslenme bir keyif olarak görünüyor orada. Yani beslenme bir sıkıntı olarak dönmüyor. Çünkü beslenmede statik değerlere baktığınız zaman o statü meselesinde koşan insanlar beslenmede karmaşık yapılara giriyor.
Hı hı.
Halbuki Girit için basit bir ot yemeği, basit bir deniz mahsulü bir yemek, bir peynir, bir zeytinyağı, işte şarabı, ekmeği, son derece mutlu bir hayat. Ama otlar o kadar çok ki belki bir ay boyunca her gün farklı otları yiyebilecek bir çeşitleri var.
Evet, çok ve hakikaten de mesela şimdi Tire'ye geçtiğimiz sene gitmiştim. Orada da böyle etkileri var tabii ki. O kadar değişik otlar ve kimisi sıcak yemek olarak pişiyor, kimisi soğuk zeytinyağlı olarak geliyor.
Evet.
Şimdi ben muhacirim, eşimin tarafı Girit göçmeni.
Öyle mi?
Yani oradan tabii bu mutfağa da biraz hakimim. Kayınvalidem falan çok pişirir.
Harika.
Otlar hiç eksik olmaz. Hatta böyle bir acayip geliyor insanlara o kültürü. Ya bir sürü ot sofrada yani. Yok turp otu, <laughs> yok işte hindibası, şusu busu. Ve gerçekten hepsinin kendine has bir nefaseti var.
Evet.
Enteresan da bir durumu var.
Evet.
Ama şimdi ot, hani biz de kültürümüzde bu Girit'in de esintisiyle seviyoruz ama pişirmenin de galiba bir üslubu var Vedat Bey.
Evet. Evet.
Şimdi bu tip otları heves edip de alırsak, yahu ben de şöyle birazcık hani hem hafif hem de içindeki besleyici değerleri de çok yüksek. Ama nasıl pişirmek lazım ki hem keyfini hem de vitaminini kaçırmadan yiyelim?
Evet. Şimdi otların Tabii birçoğu da çiğ de yenebiliyor aslında bakıldığında.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü biz bu geçen yaptığımız şeyde hakikaten çiğ ot salatası yapmıştık burada. Isırganlı. Biliyorsunuz ısırgana dokunmak da zordur ama hakikaten güzel bir şekilde sudan geçirirseniz orada çok fazla da incitmeden ısırmadan da ısırılmadan da yiyebiliyorsunuz yani ısırganın.
Evet.
Otların tabii her şeyi mevsiminde yapmak çok önemli baktığımız zaman. Bütün mesele o zaten. Giritlerin ne yediğinden daha ziyade aslında nasıl beslendiği çok önemli. Yani bir şeyi mevsiminde yiyebilmek. Türkiye'de ot kültürü Ege'nin dışında diğer bölgelerde de yok mu? Var baktığımız zaman.
Var.
Fakat orada bir şeyler var, kombinasyonlarda problem var. Mesela Karadeniz kıyıları müthiş ot yeşillik yer orada.
Hı hı.
Fakat orada mısır unu ve hayvansal yağ, tereyağı ön plana çıkar. Orta Anadolu veya Doğu Anadolu'da da bu tür otlar yenir. Ama Ege kıyısına girdiğiniz zaman bu otların mutlaka neyle birleşmesi lazım? Zeytinyağıyla birleşmesi lazım.
Zeytinyağıyla, evet.
Evet. Zeytinyağı çok önemli. Zaten bir Giritli içinde bir peksimet, yani arpadan yapılmış bir peksimet, zeytinyağı, peynir, ot hayatın tamamını ifade ediyor bakıldığında. Şimdi otları hafif bir şekilde haşladıktan sonra çok öldürmeden,
Hafif kaç dakikadan bahsediyoruz aşağı yukarı?
yani şöyle söyleyeyim, aslında otu eğer kaynamış, kaynatılmış bir suyun içine bir anda bırakırsanız orada bir iki dakikalık bir şey yetecektir. Ama bazı otlar için bu mesela Şevketi Bostan gibi veya işte diğer ismi Akkız veya öbür daha ismi eşek helvası dediğimiz Akkızı veya Şevketi Bostan'ı, o biraz daha uzun pişecektir.
Hı hı. <laughs> Ne güzel.
Bazı bunlar zaten dikensi otlardır. Dikensi otlarda kökler vardır.
Evet.
Eğer ot köklüyse onu uzun pişirebiliriz. Yani o bir yarım saati bulabilir baktığımız zaman.
Hı.
Onu mutlaka bir etle pişirebiliriz. Veya gene Girit mutfağında çok yoğundur. Yoğurt katkılı bir sıcak yemek olarak yaptığınız zaman bunu müthiş bir şekilde yaparsınız. Mesela gene bir zogo, eşek anlamına gelen Rumca'da zogo dikeni vardır ki bildiğimiz bayağı bir dikendir. Yani şimdi bu stüdyonun etrafına gitsek bunlardan önemli bir miktar vardır.
Ya.
Ve de çok da lezzetlidir yani. Hakikaten onu etli yapabilirsiniz, tavuk.
Allah Allah. Biz onları yolup kurtulmaya çalışıyoruz halbuki.
Evet, yolu kurtulmaya çalışıyoruz.
<laughs>
O yanlış bir şey baktığımızda. Bu tabii demek ki bir kültürle ilgili bir mesele. Yani kültüre sahip olabilmek.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla basit beslenme çok önemlidir. Basit zamanında, mevsiminde. Otları zeytinyağı, limon veya işte tarator sos, ceviz veya fındıkla yapılır, fıstıkla yapılır, çam fıstığıyla yapılır. Hiçbir şey yoksa işte sirke, limon, zeytinyağı, bu Üçlüyle de tüketebilirsiniz. Dolayısıyla otları mevsiminde yakaladığınızda çok zor da bir şey değil hazırlamak, yapmak, pişirmek.
Evet.
Ama otlardan bir şeyi beklemek lazım. Yani insanlar genelde tatlı damak tatlarına alıştırıldı. Mesela siz Egeliyseniz Egeli birazcık daha böyle bir buruk ot tadı ister yani.
Evet, ben ekşi damaklılardanım mesela.
Ekşi damaklı, evet. Ama İstanbul'da biz bunları sevdirmeye çalıştığımızda İstanbul insanı veya Türkiye'deki diğer insanlar daha tatlı olsun, acı olmasın, buruk olmasın gibi.
Hı hı.
Halbuki bir Egeli için bu böyle değil. Yani Egeli daha kuvvetli, daha gövdeli, buruk, baskın otları yer.
Baskın tatları seviyor.
Bu otların hepsi lezzetli mi? Değil.
Evet.
Yani demek ki otlar sadece bir lezzet için tüketilmemeli. Aynı zamanda şifa için tüketilmeli.
Nasıl şifaları var mesela? Bir iki tanesini söyle.
Şimdi şöyle, ısırganı zaten anlatmakla bitmez.
Evet.
Şevketi Bostan zaten bostanın kudreti diye ortaya çıkan bir değer. Diğer malzemelere baktığımızda, radikalara baktığımızda bunların hepsi antioksidan yüklü. Yani zaten o buruk, acı tatlı dediğimiz otların hepsi müthiş antioksidan ki antioksidan.
Zaten koyu yeşil bitkilerde çok yoğun C vitamini de var.
Evet, koyu yeşil. Aynen öyle.
Yani portakaldan, turunçgillerden alamayacağımız vitamin var.
Aynen öyle. Yani bir defa rezene, Arap saçı, yani bir Arap saçlı kuru fasulye. Yani domatesin olmadığı bir yemekten bahsediyoruz. Ege kültüründe pek biliyorsunuz salça domates, domates ancak taze mevsimindeyse girebilir.
Hı hı.
Yoksa onlar bu otları salçayla bile kirletmezler baktığınızda. Bu meseleden yola çıktığınız zaman bütün mevsimin otlarını lezzet kaygısı olmadan rahatlıkla tüketebilirsiniz ve bütün bir sene farklı ot gruplarını bulabilirsiniz. Bu da şudur, yani insan eğer tabiatın paralelinde yaşıyorsa, tabiatın sunduğu şartlarda yaşıyorsa, tabiat neyi sunuyorsa aslında insanın ihtiyacını sunuyor.
Hı hı. Doğru.
İnsan buna doğru yönelirse aynen onu takip etmek lazım.
Onu takip etmek lazım.
Otların da böyle bir açıkçası bir faydası var. Otların diğer bir faydası var. Bir demet otu toplayabilmek için yarım saat dolaşıp eğilip kalkmak lazım. O da aynen öyle bir egzersiz de var.
Egzersiz yapıyorsun.
Yeşilin içinde yeşili ayırmak zordur. Ama